İnsan, yaratıldığı ilk andan beri daima bir arayış içindedir. Kalbinin derinliklerinde, ruhunun en ücra köşelerinde hep bir eksiklik hisseder. Bu eksiklik, onu Yaradanına götüren o kutlu yolun özlemidir. Hepimiz bu dünyada bir yolcuyuz ve hepimiz aynı menzile, Rabbimizin huzuruna varmak için çabalıyoruz. Ama herkes aynı yolda, aynı ışıkla doğmuyor. Kimimiz aydınlık bir sabaha uyanırken, kimimiz zifiri bir karanlığın ortasında gözlerini açıyor. İşte bu noktada, akılları ve kalpleri meşgul eden o kadim soru ortaya çıkıyor. Hiç İslam'ı duymamış, Kur'an'ın nuruyla hiç tanışmamış ve bu şekilde hayatını tamamlamış bir insan. Onun akıbeti ne olur? O da mı cehenneme gider? Bu soru, yüzyıllar boyunca İslam alimlerini, düşünürlerini ve samimi her mümini derin düşüncelere sevk etmiştir. Cevap ise, İslam'ın temel direği olan ilahi adaletin ta kendisinde, Kur'an-ı Kerim'in aydınlık sayfalarında saklıdır. Yüce Allah, bizlere bu konuda şüpheye yer bırakmayacak kadar net bir kapı aralar. İsra suresinin on beşinci ayetinde şöyle buyurur. Biz bir kavme, peygamber göndermedikçe azap etmeyiz. Bu ayet, ilahi adaletin en temel prensiplerinden birini ortaya koyar. Bir kişiye veya bir topluluğa, hakikatin ne olduğu anlatılmadan, onlara bir uyarıcı, bir rehber gönderilmeden, onlardan o hakikate uymaları beklenemez ve bu yüzden de hesaba çekilemezler. Düşünün ki, dünyanın en ücra köşesinde, medeniyetten uzakta, kendi kabilesi içinde yaşayan bir insan, onun ne interneti var, ne kitabı, ne de ona İslam'ı anlatacak bir kimse. Bu kişi, hayatı boyunca sadece doğadan, yıldızlardan, vicdanının sesinden başka bir rehber tanımamış. İşte böyle bir kişi, yani İslam'a hiç ulaşmamış, tebliğden habersiz kalmış bir kimse, Allah katında, bilmediği şeriat kurallarıyla değil, kendi niyeti, aklı ve vicdanıyla sorgulanır. Çünkü Allah, el-adaldir, mutlak adalet sahibidir. O, kullarına asla zulmetmez. Kimseye duymadığı, bilmediği, anlamadığı bir hakikatin hesabını sormaz. Bu, onun sonsuz rahmetinin ve adaletinin bir tecellisidir. Peki, bu durumda ölçüt ne olacak? Ölçüt, fıtrattır. İnsanın yaratılışına kodlanmış olan o saf iyilik ve kötülük algısıdır. Kalbinde iyilik taşıyan, doğruluktan şaşmayan, elinden geldiğince adaleti ve merhameti gözeten bir insan, belki hiçbir peygamberin adını duymamıştır ama, yaptığı iyiliklerle, taşıdığı temiz niyetle, farkında olmadan Yaradan'ın rızasına uygun bir hayat sürmüştür. İşte böyle bir insan, Rabbine yakın olur. Çünkü Allah, şekillere, isimlere değil, kalplerin özüne, amellerin niyetine bakar.
Diğer yandan, kötülüğü, zulmü, haksızlığı bilen ama bunu bile bile hayat tarzı haline getiren birini düşünelim. Başkasının hakkını gasp eden, zayıfı ezen, yalan söyleyen biri. Bu kişi, hangi coğrafyada, hangi inançsızlık içinde yaşarsa yaşasın, vicdanı ona yaptığının yanlış olduğunu fısıldar. Çünkü çalmanın, öldürmenin, aldatmanın kötü olduğunu anlamak için ilahi bir kitaba ihtiyaç yoktur. Bu insanın fıtratında vardır. İşte böyle biri, dinini bilse de bilmese de, kalbindeki bu kötülüğün, yaptığı bu zulmün hesabını mutlaka verir. Çünkü onun yargıcı, kendi vicdanı ve Allah'ın evrensel adaletidir. İslam alimleri bu konuyu Fetret devri ehli başlığı altında detaylıca incelemişlerdir. Yani, iki peygamber arasında geçen veya kendilerine hiç tebliğ ulaşmamış dönemde yaşayan insanlar. Onların durumu hakkında farklı görüşler olsa da, genel kanaat, ilahi adaletin tecelli edeceği yönündedir. Hatta bazı rivayetlere göre, kıyamet günü, hakikati bu dünyada hiç duymamış olanlar için özel bir imtihan daha yapılacaktır. O gün, onlara hakikat bütün çıplaklığıyla anlatılır. İman etmeleri istenir. Kim o anda bütün kalbiyle Allah'a teslim olursa kurtuluşa erer, kim de kibrine ve inadına yenik düşerek inkar ederse, işte o zaman cezayı hak eder. Bu da gösteriyor ki, Allah kimsenin en küçük bir mazeretle bile haksızlığa uğramasına izin vermez. Herkesin durumu, bilgisi, şartları tek tek göz önüne alınır. Yani adalet, sadece kuralları bilmekle ilgili bir şey değildir. Adalet, kalple anlamakla, vicdanla hissetmekle ilgilidir. Allah, sonsuz merhamet sahibidir ve bu merhameti, adaletinden ayrı düşünülemez. O, yarattığı hiçbir kuluna zulmetmeyi istemez. Kehf suresinin kırk dokuzuncu ayetinde ne kadar da güzel ifade edilir. Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Bu ayet, içimizi ferahlatan, kalbimize su serpen ilahi bir güvencedir. Kısacası, insan hangi dine, hangi diyara, hangi aileye doğarsa doğsun, Rabbimizin kuşatıcı adaleti herkesi kapsar. Hiç kimse, ama hiç kimse haksızlığa uğramaz. Çünkü Allah'ın adaleti, bizim sınırlı akıllarımızla kavradığımız beşeri adalet anlayışından çok daha yüce, çok daha kapsamlı ve çok daha merhametlidir. O halde unutma, gerçek kurtuluş sadece bir bilgiye sahip olmaktan, bir şeyi duymuş olmaktan geçmez.
Gerçek kurtuluş, kalpten inanmaktan, samimiyetten ve adaletli olmaktan geçer. Bu dünyada sana, bana, hepimize düşen görev, durmadan, yorulmadan hakikati aramaktır. Ve o hakikati bulduğumuzda ona dört elle sarılmak, hayatımızın merkezine koymaktır. Çünkü arayış, samimi bir kalbin en değerli eylemidir. Bu derin ve önemli konuda benimle birlikte düşündüğünüz için teşekkür ederim. Eğer bu tür konular ilginizi çekiyorsa ve birlikte daha fazla hakikati keşfetmek isterseniz, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.